Tavus kuşu kanatlarını açtığı zaman emsalsiz bir güzellik sergiler. İnsanın başı döner. Hakikaten çok güzeldir. Ama nedir? O güzelliği başkaları seyreder hayran hayran. O tavus başını eğer, çirkin olan bir ayakları vardır, gözü oradadır. Süsüne bakma, renk renk kanatlarına başkası baksın bakacaksa sen kusuruna bak. Ayi, bak ayine ibrete, noksanını seyret. Necip Fazıl merhumun hocasının hocasının hocasından bir söz nakledeyim. Talebe tavus kuşu gibi olmalı buyuruyor. Talebe tavus kuşu gibi olmalı. Güzel kanatlarına başkası baksın, o kirli ayaklarına bakmalı. Sitem en iyi cevaptır. Hasmın sitemin anlamamak, hasma sitemdir. Öte yandan dost ile ilgili sitemden bahseder bir başka büyük şair. Dünyada nasibin sitemü cevr ise ey dil, ahbabın eder anı da adaya ne hacet. Diyor ki ey gönül, ey sevgili dostum, eğer senin bu dünyada nasibin sitem çekmek, cevir çekmek, kahır çekmek, üzüntü çekmek ise hiç merak etme, düşmana iş bırakmaz, dostlar onu en âlâ biçimde yaparlar. Hakikaten insana üzüntü ekseriya dosttan gelir. Üzülürsünüz kendisi için, bazen incitir sizi, selamınıza cevap verirken yüzündeki ifadeyi beğenmeseniz kahrolursunuz. Sevgi ne kadar yüksek, incinme de o kadar fazla çünkü. Sizde bu şal dokunur mu, bizde sitem tezgahı var diyor bir başka Anadolu şairi. Erbab-ı tasavvuf der ki, illet, kıllet, zillet, yani hastalık, fakirlik ve itibarsızlık, itilip kakılma durumu, Allahu Teala'nın sevdiği kuluna ara sıra gönderdiği hediyelerdir. Bu sayede kulluğunu hatırlar, boynu bükülür, gözü yaşarır, dua eder, Allah'a yaklaşır. Kul Allah'a duayla yaklaşır. Duaya vesile olduğu için büyük nimettir. İnsanın tabiatı yani dert sıkıntı görmeyince de pek <laughs> pek dua etmiyor yani, değil mi? İnsanoğlu böyle yani işte. Fıtrat böyle. Ee, o yüzden de onu duaya davet ettiği için, duayı hatırlattığı için nimettir. Bu baş, bir başka yönden de nimettir. Günahını temizler.
İnşallah.
Yani ne zannediyorsun be, bela sana? Hazreti Mevlana diyor ki baktım adam halıyı dövüyor. Almış eline sopayı, halıyı dövüyor. Bir cahil ne der abi? Halıya kızmış, ceza veriyor. Öyle mi? Hayır efendim. Tozunu silkeliyor. Saraya sız, temizliyor onu.
Temizliyor.
Saraya serilmeye layık hale geliyor böylece. Yani sen tozunu başka türlü temizlersen, ki o da istiğfardır, <laughs> sopaya ihtiyaç kalmaz.
Sopayı kenara koyar artık temiz olduğu için.
Evet.
Bir daha da vurmaz. Bu sana hatırlatır yani kusurun var, yakışmıyor, sana yakışmıyor. Sen kıymetlisin, güzelsin, makbulsün, Allah'ın sevgili kulusun sen, mümin. Allah'ın sevgili kulu demek, dostu demek. Ve günah lekesiyle, kiriyle berbat etmişsin kendini. Olmaz böyle. Sana bahaneler gönderiliyor. Hastalık gibi, illet gibi, kıllet, zillet gibi neyse gönderiliyor. Hatta der ki büyükler, kırk gün üçü de uğramazsa asıl o zaman kork sen. kırk gün geçti ve hala üçü de gelmediyse ha işte o zaman kork, kendinden kork.
Evet. Kendinden kork.
Gözden çıkarılma halidir, Allah göstermesin ya. Bu odur diyor. Aşkın nişanı, belirtisi odur ki sevgilisini anlatır. Şimdi birisi <laughs> birini sevdiği zaman, aşık olduğu zaman başka şeyden de bahsetse, onu hiç anmasa bile anlarsınız.
Kafada o var yani.
Vardır bir tarafta.
Sürekli çalışıyor bir yerde yani.
Yani illa belli eder. Bir hikaye anlatılır. Hekime müracaat etmişler. Adam fena halde hasta. O da işi biliyor tabii. Elini nabzına koymuş, memleketleri saymaya başlamış. Sevgilisinin memleketine yaklaşınca nabız yükselmiş. Orada adresler, sokaklar saymış, bir yerde yükselmiş. Ev adreslerine kadar gelmiş, küp küp artık tahammülü aşmış yani. Bu aşık olmuş, sevgilisi de şurada.
Şurada.
Ee, öyledir tabii, öyledir tabii. Adam kendine hakim olamaz. Aşk öksürük gibidir derler.
Gizlenmez.
Gizleyemezsiniz. Gönül yıkma çünkü kıldan incedir diyor. Gönül kırma. Eskiler mesela tasavvuf erbabının çok söyledikleri bir kelam. Dil şikest olanlar hasmullah olur. Gönül kıranlar Allah'a düşman olur diyor. Şimdi hatta şunu da demişler yani kalp Allah'a komşudur. Carullah der eskiler. Allah'ın komşusu. Kelimeye bak, ibareye bak Allah aşkına ya. İsyankar da olsa komşunun incitilmesinden ev sahibi rahatsız olur. Kafirin kalbini kırmak da yasaktır diyor. Şimdi bastığı yere dikkat eden, hani karıncayı incitme neden öyle? E, öğrendi bunu da. Bunu yaşadı da onun için. Şimdi biz bundan uzaklaşıp öyle doğru söyledim ne olacak filan. Kalp, kalp ne dedim de kalbi kırıldı yani kurşun mu sıktık? Abi kalp senin bildiğin gibi bir şey değil ya, o ince kırılır yani. Ee, ona narin, zarif, latiftir.
Narin, zarif.
Onu kırmamak için sözüne dikkat edilir. Ya üsluba riayet edilir.